Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeşil Vadi'nin Kızı ikinci bölümünü geride bıraktık. Peki bu bölümde neler yaşandı ve önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Tüm detaylar analiz videomda olacak arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yeşil Vadi'nin Kızı yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Dilerseniz analiz videoma geçelim. Mahinur Melisa'nın inadına ve açık sözlülüğüne den dolayı beğenisini kazandı. Adeta Melisa'yı vermemek için elinden geleni yapacaktır. Öte yandan Mahinur Reyhan'ı çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Reyhan'ın amacı ise Mahinur'dan para koparmak olacak. O yüzden Mahinur'un peşini hiç bırakmayacaktır. Melisa'nın sayesinde Mahinur büyük bir değişiklik bekliyor arkadaşlar. Melisa Mahinur'un o kuralcı sert yapısını değiştirerek Mahinur'u bambaşka bir insan haline dönüştürecektir. Bununla kalmayacak. Mahinur'un ve Metin'in de böylelikle yaşam şekillerini dahi değiştirecektir. Peki bu olanlar Mahinur ve Metin'i, Metin'i nasıl bir çevreye sürükleyecektir? Yeni bölümde heyecan dolu sahnelerle bizleri bekliyor arkadaşlar. Kimler Yeşil Vadi'nin Kızı'nı beğenerek izliyor? İlk bölümden beri takip ediyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Yeşil Vadi'nin Kızı analiz videomun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.